Sizce Türkiye'nin en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu yolsuzluk,
Başka var mı?
ekonomi, adalet, demokrasi ve insan hakları,
Ay, kiralardan bıktık yani.
liyakat,
Kiralardan bıktık yani.
kiralar. Asgari ücreti 11,5 milyar yapmışlar. Daha geçmedi bile. Kiralar 12 milyar aşağı kira bulunmuyor kira. İnsanlar evlenmekten korkuyor. Gençler hayal kuramıyorlar. Gelecek kaygısı yaşıyorlar. İnsanlar 3 çocuklu bir aile düşünsene. Adam ne yedirecek? Bu çocukların nasıl gelişmesini sağlayacak? Eğitimi nasıl sağlayacak? Eskiden ben çalışıyorum 250 lira para alıyordum eskiden. Ben 58 yaşındayım. 1250 liranın 250'sini ev kirasını veriyordum. Geri kalan dörtte biriyle evimi geçindiriyorum. Çocuklarımı eğitiyordum. Şimdi yok yok abi, hayal kurma bitti.
Adam emekli hala çalışıyor. Kaç yaşında?
Mülteci sorunu. Çok ciddi bir sorun. Ülkenin demokratik yapısı değişiyor. Bunlara mutlaka müdahale edilmeli. İnsanlar bunu görmeli, yönetici bunu görmeli kardeşim. Söylüyoruz, korkuyorlar. Bir şey diyorsun, ben askerliğimi Güneydoğu'da yapmışım 87 senesinde. Terörün en yoğun olduğu dönemlerde. Ben bugün düzenin yapmış olduğu yanlışa hayır dediğimde, yolsuzluk var dediğimde FETÖ'cüsün, PKK'lısın. Ben ödül almışım ya. Yaralanmışım ben askerde. Güneydoğu'da askerlik yaparken 45 gün havada eğitim verdiler bana. Ben bugün yöneticilerin, hükümetlerin devlet olduğu bir düzen yaşıyoruz şu anda. Dönem yaşıyoruz. Hükümetler kiracı. Devlet ev sahibidir aslında, evdir. Ama bize FETÖ'cü, PKK'lı diyebiliyorlar çok rahat. Korkuyoruz kardeşim, gerçek bu.
Ya abi nişanlıyım. Daha gittim kolu takımı baktım 65 milyar diyor.
Evet, evet.
Konuşun yavrum, konuşun. Siz
Evet
Vallahi 65
konuşun.
yani.
milyar diyor.
Aynen.
Ne alacağı yok yani.
Yemin ediyorum bak. Daha bir saat önce gittim 65 milyar.
Aldığın maaş evini geçindiremiyorsun ya. Kiranı veremiyorsun.
Aldım maaş 11 milyar zaten kira 10 milyar. Ben nasıl?
Nasıl evleneceksin abi?
Ay evliyim inşallah. Bilmiyorum ben nasıl yapacağım.
Ondan sonra diyor ki Türkiye'de çocuklar gıdasızlıktan bodur kalıyor. Bodur kalacak abi.
Yeme yok, içme yok yani. Her an bozuk kalacak.
Ama bunları yayınlayın, canınızı yiyin. Biz korkuyoruz konuşmaya. Konuşabildiğimiz kadar konuşuyoruz da. Siz de cesur olun, bunları yayınlayın. En azından basın cesur olsun ya. İnan bana, halkın sesi olun. Bunları yayınlayın arkadaş. Gerçekten millet perişan perişan. Ülke perişan.
Ha, düğüne gidiyoruz ne takacağız diye düşünüyoruz. Düğüne gidiyoruz.
Eskiden düğünlere giderdim ben. Bir çeyrek altın takardım. Utanırdım az oldu diye. Bir de ona kadar 50 lira para takardım. Çeyrek altın 50 lira denkti. Bizim paramızın 6-0 atıldı değil mi? 1 dolar 1 TL olacak diye. Ne olduk abi? Ne olduk şu anda geldiğimiz noktaya bakın. Onun için uyanmalı bu halk. Bunu yayınlayın. İdam da olsa sonu ben söylüyorum. Yayınlayın abi. Ha korkuyor muyum? Korkuyorum. Çünkü niye? Ben içeri girdiğimde benim evimin altı üst olacaktır.
Neden?
Düzeni bitecektir. Bir ay şu anda aylık yaşıyoruz biz ya. Ben bu ay maaşımı alamayayım. Hakaret yok abi. Hakaret yok. Abi gerçek böyle. İnan bana halkın kapıları çalıyor. Ben bir tweet attım abi bak bir tweet attım. Tamam mı?
19 Mayıs, 29 Ekim, 30 Ağustos bayram olsun dediler, tamam mı? Bunu yayınlayın ama. Bayram olsun dediler. Ben de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Noktaş şey yaptı. Karşı çıktı. Ben de tweet attım, paylaşım. Dedim ki vatan haini istifa, Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyorum. Cumhuriyet Savcıları nereye geldi biliyor musun abi? Benim kapıma geldi. Ve ben mahkeme gördüm. Karşılıklı savunma da yok abi. Kıyamda karar verildi. 17 milyar ben şey ödedim. Sus payı. 5 yıl aynı suç işlemezsem içeri girmeyeceğim. Yok abi öyle bir olay. Ama sen Cumhuriyet'e karşı çıkıyorsan abi, ben bu kadar diyorum, canlı yediklerim. Yayınlayın ama korkmayın.